Aydın'ın zeytinyağını biz anlata anlata bitiremiyoruz ama gittiğimiz birçok yerde hep fabrikalarla karşılaşıyoruz. Kızılcabölük köyünde hala da ayak zeytinyağı, ayak sıkma zeytinyağı yapılıyor. Gördüğünüz gibi bu değirmen taşlarında zeytinler tek tek eziliyor ve sonra ayakta sıkılarak zeytinyağı elde ediliyor. Ben birçok yere gittim ama hala da devam ettiğini ilk defa bu köyde görüyorum.
Evet.
Abicim, yani şu an değirmenin oradayız.
Evet.
Bir çuval zeytin döktünüz. Görüyorsunuz elimizdeki memecik zeytinlerini. Zeytin döktünüz. Sonra etrafında değirmen taşıyla dönerek.
Dönüyoruz etrafında zeytini pirne haline getiriyoruz bu şekilde.
Evet abi.
Sırayla herkes yapıyordu böyle zeytinleri, gümelerimiz var burada.
Hı hı.
Gümeleri herkes koyuyordu.
Hı hı.
Sırası gelen zeytini döküp taşla güzel bir ezip pirnesini geçiriyor oraya sıkım yerine.
Hı hı. Evet abi ya.
Keseyi katıyoruz orada, ayakla sıcak suyla takviye ede ede pirneden yağı ayırıyoruz.
Hı hı.
O şekilde yağımızı elde ediyoruz.
Oluyor.
Eskiden böyle geliyorlardı insanlar, bekliyorlardı değirmen taşının başında.
Bir, evet.
Değil mi?
Bekliyordu. Bekliyorlardı sırayla gülüm.
Hı hı.
Değirmen damı sırayla değil. <laughs>
Değirmen damı sırayla. Öyle bir söz de var. Demek ki o söz oradan gelmiş. Değil mi teyzeciğim?
Evet, evet.
Yani hamur haline getirilen zeytinleri ayakta sıkıyorsunuz.
Sıkıyoruz.
Yani ayak zeytinyağı böyle daha güzel olur derler.
Sıkım ustası bu.
Daha güzel oluyor kızım.
Değil mi? Hı hı.
Ayak kaynar suyu yiyor çünkü. Onun için güzel oluyor.
Biraz şöyle ben bir çevirmeye çalışacağım çünkü kolay bir şey değilmiş. Değil mi abim?
Evet.
Sen bir tut abim buna. Doğru yapıyor muyum?
Evet, çok güzel. Çok güzel oluyor.
Evet.
Maşallah, sanki eskiden yapıyordunuz bu işi.
Ha ya.
Ya bizim atalarımız yapıyordu yani.
<laughs>
Teyzem şıhının üstüne çıktı. Sabahtan beri çuvala konan zeytinin hamurunu eziyor ve gördüğünüz gibi böyle sıcak suyla birlikte akan sudan birazdan zeytinyağı çıkacak. Yani üstte kalan o yağ zeytinyağı olacak gerçekten. Eskiden çok zormuş ama aynı zamanda bakıyorum ben burada herkes izliyor. O zamanları da yaşatıyor. Çok güzel. Teyzem hindikinde ne var deme?
Evet. Şimdi ne var? Her şey golelisi.
Hindikin nerede? Hindikin nerede ne var? Bak asıl.
Şimdi golelisi her şey.
Ayakla eziliyor. Şuraya bakın. Siz de izliyorsunuz. Ayakta tek tek böyle ezerek zeytinyağını çıkarıyor teyzem.
Evet, çıkarıyorum.
Çok zor.
Zor gülüm. Sıcak suyun üstünde durması çok zor olur.
Sıcak su da olmak zorunda değil mi?
Evet, evet.
Yani bir taraftan sıcak su mu geliyor etraftan?
Hayır, şimdi kaçacağız ya.
He.
Ocaktan kaçacağız içine, o zaman daha güzel çıkar. Şimdi çıkmaz, donuk çıkar yağı.
He.
O zaman yağ donuk zaman şimdi ayaz ya havla.
Hı hı.
Yağ çıkmaz. Şimdi böyle sıcak suyu kattın mı yağı çıkar.
Oradan yağı nasıl alıyorsunuz abi?
Bu işleri.
Şimdi sıcak onun şeyi var, kırmızı suyu var.
Evet, o kırmızı suyu altta delik vardır. Onu açıyoruz, oradan biraz suyunu akıtıyoruz.
Hı hı.
Yağ belli bir şey yağ doldu mu yağı taslan plastik emzin içine alıyoruz.
Tastan tek tek alıyorsunuz yani.
Evet.
Zeytinyağını böyle elde ediyorsunuz.
Bu şekilde elde ediyoruz.
Sedat abim kırmızı suyunu akıttı. Üste kalan zeytinyağını da tasla aldı. Bakın şu zeytinyağına. Bu biraz durduktan sonra o gördüğümüz o yeşil rengini, sarı rengini alacak. Ben kokusuna bakayım. Çok güzel bir kokusu var. Ekmek bandıram direkt.
Evet. Biraz.
<laughs> Kibariye teyzem ayağına sağlık. <laughs>